Abi, Balkan abim nasıl oldu? Haber alamıyoruz. Abi!
Başımız sağ olsun.
Amca. Bir dakika konuşalım mı?
Konuşalım.
Annem nerede?
Dedenin yanında.
Niye?
Kendi gitmek istedi. Gelmek isterse gelir.
Kuzey o.
Şşt, sakın. Sakin ol diyeceksen sakın. Söyledim. Annemi suçlarsanız kabul etmem.
Kuzey, sakin ol. Öyle bir şey yaptığımız yok. Bir şey mi biliyorsun?
Tek bir şey biliyorum. Ona kimsenin zarar vermesine izin vermem.
Bunu ne yapıyoruz?
Benden ne istiyorsunuz?
Gerçekleri. Abimin ölümünde kimin parmağı var bir ortaya çıksın. Ancak o zaman serbestsin.
Beni burada alıkoyamazsınız.
Oğlum!
Kuzey! Kuzey ablam kendine gel.
Kuzey!
Ablacığım kendine gel Kuzey! Kafasını kaldır. Kolunu tutma, zarar vereceksin. Yan çevirin, kendi salgısında boğulabilir. Kimse dokunmasın. Sessiz ol. Kuzey, beni duyduğunu biliyorum. Geçecek, sakin ol. Birazdan geçecek. Sakin ol. Sakin ol, geçecek. Hani bir resim çizmiştin. Bir orman, içinde kardeşin. Arkası dönük olduğu halde mutlu olduğunu anlaman için yüzünü görmene gerek yoktu hani. Sakin ol, geçecek şimdi. Sakin ol, bırak kendini. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Elini ver bana. Bırak bana elini. Sakin ol. Sakin ol. Bırak. Bırak, geçecek. Bırak.
Sakin ol. Bırak. Bırak. Tamam. Rahat bir odaya geçelim.
Yaman.
Yavaş. Yavaş yavaş. Açma, loş kalsın. Pencereyi aç, hava alması gerekiyor. Kafasını bir yere çarptı mı gördünüz mü?
Doktoruna haber verdin mi Tuna?
Sadece biriniz kalın lütfen.
Çıkar mısın odadan? Oğlan uyanacak şimdi, utandıracaksın onu.
Hala sende. Hala?
Ne sıklıkla atak geçiriyor?
Arada bayılıyor, onu soruyorsan. Doktor sinirsel dedi.
Sinirsel değil de başka bir şey olduğunu düşünüyorum.
Araştırdılar, başka bir şey bulamadılar.
Kullandığı bir ilaç var mı?
Hafif antidepresan. Niye? Sen nesi olduğunu düşünüyorsun?
Düşünmüyorum. Biliyorum, tanıdık vaka bana.
Ne?
Bu çocuğun epilepsisi var.
Boş laf. Öyle bir şey olsaydı bilirdim.
Bilmiyorsan teşhisi senden saklıyorlar. Ki bunu saklamak için büyük bir sebep lazım. Ama siz öyle insanlarsınız, şaşırmam.
İşine bak hemşire.
Nasılsın?
Ne oldu bana?
Küçük bir nöbet geçirdin.
Kimler gördü?
Kendini zorlama. Kimseden de utanma. Çok ağır şeyler yaşadın.
Kuzey?
Amca.
Aslanım, iyi misin?
Selin görmedi değil mi beni?
Yok, görmedi. Hiçbir şeyden haberi yok, merak etme. Oğlum, iki gündür neler yaşadın. Neyin ortasında bıraktık seni. Affet bizi.
Amca günlerdir sana yüklendim biliyorum ama seninle bilgisi yok. Sen onlar gibi değilsin. Babam umurumda değil. Çünkü zaten benim bir tane babam var. Sensin.
Eli kolu bağlı bırakma bir daha beni. Söyle. Benden bir şey iste, hemen yapayım.
Annemin iyi olduğunu bilmek istiyorum amca. Eğer Barbaros dedemin yanında daha iyi olacaksak ben de kardeşimi oraya gönder.
Tamam. Dünya yansa, içinde ben de yansam, siz ikiniz sadece. Tamam mı?
İskender Bey hastaneden gelmiş abi. Seni istiyor.
Hadi bakalım. Hiçbir şeyi kafaya takmayacaksın. Ben yanındayım, tamam mı? Hadi. Nereye?
Amca tuvalete gideceğim ya.
Ben götürürüm, gel.
Amca yok artık, çocuk muyum ben ya?
Ne oldu? Zorluyor mu?
Şimdi ölmediysem. Bünyem kuvvetli demek ki.
İşinde iyisin. Vardır buna da bir numaran. Yaman. Hemşire ve Kuzey'i yalnız bırakmayın. Hemşire bu odadan ayrılmayacak. Ha bir de fenalaşırsa haberim olsun. Maazallah. Zehir falan içmiş olabilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.